Türkiye'deki sendika düzenini ifşa eden bir Çalışma Bakanı itirafı. Aslında geçtiğimiz hafta, bir önceki hafta, yani asgari ücret açıklanmadan önce yaptığımız son programda Türk İş'in tavrını eleştirmiştik. Demiştik ki asgari ücret komisyonuna girerken sınırı açlık sınırına koydu. Asgari ücret talebiyle ilgili. Ve bunun üzerinde bir rakam oluşacak. Haliyle buradan da hükümet bakın sendikaların talep ettiğinden daha fazla bir asgari ücreti biz açıkladık diye hem milyonları açlığa mahkum edecekler hem de bunu sendikaların ve işçilerin talebinin üzerinde bir rakammış gibi buradan da bir siyasi kazanım elde etmeyi hedefleyecekler. Tam da bu tiyatro tamamlandı. Sonunda da Cumhurbaşkanı Erdoğan çıktı, açıkladı, dedi ki asgari ücret 8500 lira dedi. Şimdi normalde 8500 liralık bir asgari ücret beklentilerin altında mı üstünde mi? Kimin ne beklediğiyle ilgili tabii. Bakan ne diyor? Bakan diyor ki işçi sendikaları diyor bu kadar 8.000 liranın üzerine çıkmayın dediler. Çünkü toplu sözleşmelerde bizim imza attığımız sözleşmelerin üzerinde bir rakam olur. Zor durumda kalırız dediler diyor. Hani sarı sendika tabiri 40 yıl anlatılsak, sarı sendika nedir diye üzerine kitaplar, makaleler yazılsa, şu cümle kadar, şu olay kadar Türkiye'de devlet eliyle kurdurulmuş, patronların çıkarına hizmet eden, aidatı işçiden alırken aslında işverene ve gelen 80'den bu yana gelen bütün sağ iktidarların emek politikalarına hizmet eden sendikanın maskesi bu kadar düşürülebilirdi. Kim var Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda sendika olarak? Türk İş var. Şimdi herkes diyor bakan açıklasın o sendikaları. Kim olduğunu açıklasın, kim olduğunu açıklasın. Masada kim var? Masada kim varsa o. Yani demiş ki aman fazla maaş vermeyin. Fazla maaş verirseniz bizim yıllardır örgütlü olduğumuz iş yerlerindeki işçileri nasıl uyuttuğumuzu, aslında olması gerekenin, aslında hak edilenin ne kadar altında rakamlara imza attırdığımızı, nasıl sermayeyle ve patronlarla işbirliği halinde olduğumuzu ifşa edersiniz demişler. Hükümet demiş ki seçim yılı, şu anda sizi düşünecek durumda değilim. Ben sizi ifşa ederim. Kendimce bir rakam açıklar. Sendikaların talep ettiğinin de üzerinde bir rakam verdim diye bunu da propagandasını yaparım. Kararı almış belli ki.
Türk İş ne yapmıştı? Önce 7700 küsür liralık bir açlık sınırı rakamı kırmızı çizgimiz dedi. Baktı ki papuç pahalı, kamuoyunda çok tepki var. Sonra dediler 9000 lira bizim kırmızı çizgimiz, 9000 olmasa masada yokuz dediler. Tiyatro oyununun, hani bunu tiyatro oyunu daha önce de konuştuk, bir şey olarak değil, siyasette yapıldığı zamanki olumsuz atfıyla söylüyoruz. Son sahnesine, son perdeye çıkmadı Türk İş Başkanı. Cumhurbaşkanı bir tarafına Çalışma Bakanı'nı oturtturdu, diğer yana işveren temsilcisini oturtturdu. Asgari ücreti açıkladı 8500 lira. Şimdi ne oldu 8500 lira açıklandıktan sonra? Bir anda kiralar yükseliyor, fiyatlar artıyor, marketler, her şey, her şey, her şey zamlanmaya başladı. İşte İstanbul'da ekmeğe %30'a yakın zam kararı alındı vesaire. Ve herkes şunu söylüyor. İşte asgari ücrete zam geldi, bakın her şey pahalandı, zam gelmese daha iyiydi. Yani o kadar ilginç ki, o kadar ilginç ki zannederseniz maliyet dediğimiz şey, üretim maliyeti dediğimiz şey sadece ve sadece işçi emeğinden, işçi maaşından oluşan.